Hatırlıyor musun? Beni mahkemeye vereceğini söylemiştin ama şimdi ben seni mahkemeye verebilirim. Hatırlıyorsun değil mi? Tanuca'nın evli olmadığını söyledin. Ama ben şimdi mahkemeye gidip senin sözde karın Netra ile evli olmadığını söyleyebilirim. Kendine gereğinden fazla güvenen insanların sonu budur. Ve inan bana senin durumun da öyle olacak. Dediğimi unutma, aynısını yaşayacaksın. Artık ben de senin kirli oyunlarını oynayacağım. Ama senin kadar ucuz insanlarla savaşmak için bu yetmez. Onlarca kirli oyun oynayabilirim. Şimdi gördüğün gibi. Oyun senin olabilir. Kazanan Abhishek Kurana.
Evet Bay Rishi. İki güne kadar zaten Bay Abhishek Tanuca ile evlenmiş olacak. Kendisine yönelttiğiniz suçlamalar, evinin olmaması, finansal güvenliğin olmaması, bankada para olmaması, gelecek olmaması, he? Bay Abhishek'in onu istediği zaman işten kovabilecek olması, zavallının sokağa atılacak olması, bütün bu suçlamalar sıfırlanacak. Bu suçlamaları böylece kolayca ortadan kaldıracağım.
İki gün sonra Tanuca, Tanuca, Abhishek Kurana olacak. Benim sevgili karım.
Kes sesini, kes artık Tanuca benim, sadece
Bırak beni!
Rishi!
benim Tanuca, sadece
Rishi!
Bırak!
benim.
Rishi!
Bırak beni. Rishi Singh Bedi, senin dersini vereceğim. Çok yakında göreceksin.
Benim dedim sana, benim. Tanuca benim, sadece benim, Tanuca sadece benim.
Biliyorum, tamam, sakin ol. Biliyorum. Abi biliyorum bunu, tamam tamam sakin.
Rishi, senin eline ne oldu? Rishi, eğer böyle bağırıp çağırmak bize Natasha'yı getirecekse yapalım. Manfred'le ben de geleyim, birlikte savaşalım. Ama bu hiçbir işe yaramayacak. Biz, biz Abhishek'le yasal olarak savaşmalıyız. Ne yaparsan yap ama dikkatli olmak zorundasın.
Abi biraz sakin ol, tamam mı? Netra doğru söylüyor. A K senin zaafını anlıyor. Artık seni tanıyor. Kozu olduğunun farkında. Her şeyi bu yüzden yapıyor. Anlasana abi. Lütfen artık farkına var. Bak, onu yenmemiz gerekiyorsa biz de onun zayıf yanını yakalamak zorundayız abi. Aklımızı kullanıp en zayıf olduğu noktayı bulmalıyız. Ona oradan saldıracağız. Anladın mı? Düşün biraz. Düşün, ne yapabiliriz?
Tamam, sen avukatı ara.
Avukatımı arayacak? Ne için?
Dikkat et.
Düşeceğim Abişek.
Sen merak etme, düşmene izin vermem. Sen de kalbin de asla incinmeyeceksiniz. Seni dünyadaki bütün acılardan koruyacağım. Seni hep mutlu edeceğim.
Teşekkür ederim. Beni çok düşünüyorsun sen.
Artık sadece seni düşünüyorum.
Ne?
Yani Natasha ile ikinizi. Benden önce kim seni ne kadar sevmiş olursa olsun, benim dostluğum sayesinde asla eksiklik hissetmeyeceksin. Benim dostluğum o sevginin boşluğunu dolduracak.
Aşkın yerini ancak aşk doldurur. <laughs> Dostluk ve aşk çok farklı şeylerdir.
Ee, Abişek, gelebilir misin?
Ben hemen döneceğim.
Ne oldu, neden sustun? Bir yolu olmalı.
Şimdi bu davayı kazanmanın ve kızını geri almanın sadece tek yolu var. Evlilik.
Evlilik mi?
Evet. Netra ile evleneceksin.
Başka yolu yok mu?
Bak, Tanuca ve Abhishek'in davasını avukat Batra üstlenmiş. O avukat şimdiye kadar herhangi bir davayı kaybetmedi. Fakat bu davayı kaybetmenin eşiğinde. Çünkü Natasha'ya mali güvence sağlayacaksın. Ona gerçek bir aile vereceksin. Üstelik ona parlak bir gelecek sunabileceğin de zaten ortada. Hakime Hanım bu konuda düşünmeye zorlandı ve kararını vermek üzereydi. Yine aynı olacak. Kesinlikle olacaktır. Kızının velayeti sende kalacaktır, merak etme. Senin en güçlü ve en sağlam kozun Tanuca ve Abhishek'in evli olmamasıydı. Bu onların zayıf yanıydı. Ama artık, artık oyun değişti. Hakim bunu öğrendiği zaman karşı tarafa yüklenmek için kullandığın koz senin için de kötü bir durum olacak. Çünkü sen de evli değilsin. Şimdi tek yol bir an önce Netra ile evlenmek zorundasın. Eğer velayeti istiyorsan. Yoksa kızını sonsuza kadar kaybedeceksin demektir. Ona göre. Bak, benim işim sana bilgi vermek. Ama son karar sana ait. Ben gideyim.
Rishi, bak oğlum. Kızının iyiliği için Netra ile evlenmelisin.
Rishi,
Harika. Bu tasarım çok güzel. Ben bunu gerçekten çok beğendim.
Evet, bence de çok güzel bir tasarım.
Abişek, bak bu senin kınan. Bugün kavga etme.
Nereye gidiyor?
Abişek.
Nereye gidiyorsun?
Sen kenara çekil. Tanuca ile konuşacağım.
Tanuca'ya doğru gidiyorsan bunu aklından bile geçirme. Bugün onun kınası. Etrafta çok fazla insan var. Rezalet çıksın istemiyorum. Senden bıktı artık. Seni görmek istemiyor. Kalbinde de hayatında da.
Bak, şu an canım çok sıkkın. Ne oluyor anlamıyorum. Ben bir şey yapmadan çekil yanımdan.
Hadi git. Çocukları odaya götür hadi.
Sanırım kulağın iyi duymuyor. Tekrar söyleyeyim. Bu Tanuca'yla benim kına törenimiz. Sen sadece misafir olarak buradasın. O yüzden yerini bil. Ye, iç ve buradan defol.
Garson. Ah. Misafirperverliğinizi kabul ediyorum. Teşekkürler. Yedim, içtim ama bunu ilk kez görmüyorum. Misafir gelinle görüşemez mi yani? Bunu ilk kez görüyorum. İyiymiş.
Ya gerçekten aptalsın ya da beni aptal sanıyorsun. Tanuca'yla ne konuşmak istediğini bilmediğimi mi sanıyorsun? Birincisi, hiçbir misafir senin gibi gelinle saçma sapan konuşmalar yapmaya kalkmaz. Eğer öyle bir şey yaparsa damat engel olur, hiç merak etme. Hem Tanuca'yla ne konuşmak isteyebilirsin ki? Ne diyeceksin, seni seviyorum falan mı diyeceksin? Bunu defalarca duydu. Kaybol buradan. Git artık.
Bana izin vermeyecek misin?
Vermeyeceğim.
Tamam. Engel ol.
Konuşsana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.